Merhaba, ben Yansı Eraslan. Büyük bir ordunun, Türk Maarif Ordusu'nun e, sıradan bir bireyi olarak sizlere sesleniyorum. yirmi üç yıllık eğitim yöneticisiyim. Bir K on iki okulun yöneticiliğini yapıyorum. Yanı sıra aşağı yukarı aynı süreden bu yana da önce üniversitelerde başlayan, şimdi de kendi kurumumuzda devam eden bir hocalık, öğretmenlik deneyimim var. Eğitimi seviyorum, eğitimin içinden geliyorum. Ee, ve dostlarımla, gençlerle olan sohbetlerde, derslerimizde, sosyal medyada da yer almamın eğitimle ilgili düşüncelerimi dile getirme hususunda bir fırsat olacağını söylediler. Hocalığın güzel yanlarından birisi de bu. Siz çocuklara bir şeyler öğretirken onlardan da öğreniyorsunuz. Eğitim benim tek ilgi alanım değil, asli işim bu. Dünyaya bir daha gelsem muhtemelen yine eğitim yöneticisi olmak isterdim. Ancak diğer ilgi alanlarımda da fırsat buldukça sizlere seslenmeye çalışacağım. Bunlardan bir tanesi finans ve ekonomi. Üniversitede ders verdiğim dönemlerde de özellikle finans dersi vermiştim. Ee, uluslararası yönetişime, global yönetişime yönelik özel bir ilgim var. Küresel siyaset ve e, jeopolitik konulara, uluslararası ilişkilere, başta ulusal güvenlik olmak üzere ilgim var. Bu konularda çeşitli yerde yaptığım konuşmalar var. E, verdiğimiz dersin bir kısmı bundan oluşmaktadır. İkincisi, daha fazla sayıda insana bu şekilde seslenebileceğimi düşündüm. Bir diğer husus da eğitimin çok farklı yerlerden bakıldığında çok farklı perspektifleri var. Eğitim çokça siyasileştirilen bir konudur. İnsanlar genellikle kendi doğrularıyla ve hayata bakış açılarıyla eğitimi ele almayı severler. Ben herhangi bir yere ait olmaya çalışmadan sadece doğru olduğunu inandığım şeyleri sizlerle paylaşacağım. Eğitimin bu anlamda çok renksiz ve kokusuz bir uğraş sahası olması gerektiğini düşünüyorum. İdeolojilere alet edilmeyen, bir doktrinasyon aracı olarak görülmeyen, doğrudan doğruya nitelikli insan yetiştirmeye hizmet eden bir uğraş olduğunu düşünüyorum. Türk Maarif Ordusu büyük bir ordu. Yaklaşık altmış altı bin okulumuz var. bir milyon yüz bine yakın öğretmenimiz var. Her sabah Türkiye'de on sekiz milyon yüz bin civarında K on iki öğrencisi okul öncesinden lise son sınıfa kadar öğrencimiz okula gidiyor. Bu pek çok Avrupa ülkesinin toplam nüfusundan büyük bir sayıdır. Türk Milli Eğitimi'nin bütçesi de küçük bir bütçe değildir. iki bin on dokuz yılının e, döviz büyüklüğüyle söylüyorum. Yaklaşık yirmi milyar dolarlık bütçesi olan bir teşkilattan söz ediyoruz. Dolayısıyla e, pek çok insanın ailesindeki kişilerin hayatına dokunan ama öğrenci olarak, ama öğretmen olarak, ama idari çalışan olarak büyük bir sektör bu.
Ben eğitimi çok seviyorum. Bir eğitim kurumunda bu ülkenin gelecek nesillerinin, yurttaşlarının yetiştirilmesine hizmet etmekten dolayı da kendimi çok iyi hissediyorum. Bugüne kadar hiç yapmadığım bir şeyi sizlere seslenirken de yapmayacağım. Herhangi bir kişiye, zümreye, herhangi bir siyasi partiye, oluşuma, dünya görüşüne e, sempati veya antipatiyle e, bakmaya hiçbir zaman çalışmadım. Söylediklerimin bazıları bazı gruplara, bazıları da bazı gruplara e, yakın gelecektir veya uzak gelecektir. Doğrusunu söylemek gerekirse bunu bertaraf etmek için de bugüne kadar hiçbir çabam olmadı. E, Bundan sonra da olacağını zannetmiyorum. Yakın zamanda muhtemelen önce eğitimle ilgili bazı konuları sizlerle paylaşmak isterim. Onun akabinde de ilgi duyduğum diğer alanlarla ilgili görüşlerimi paylaşmak istiyorum. Sizlerle beraber olmanın heyecanını yaşıyorum. Ümit ederim keyif alırsınız. Sürçülisan edersem şimdiden affola. Görüşmek dileğiyle.